Herkese merhabalar dostlar. Bugün farklı bir sürüş videosuyla sizlerle birlikteyim. Bugün gerçekten çok özel bir gün. Çünkü tüm motorcular toplanıyoruz. Aziz şehitlerimize ve bayrağımıza anma ve saygı sürüşü yapacağız. Bayrakları bayrak yapan üzerindeki kandır. Toprak eğer uğruna ölen varsa vatandır. Forza 250'mizin arkasına bu şekilde Türk bayrağımızı yerleştirdik. Şimdi Beylikdüzü'nden yola çıkıyorum ve Yenikapı'daki miting alanına gideceğim. Tüm motorcular bugün saat 12'de orada toplanıyor olacaklar. Sürüşten çok güzel görüntüler sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben de şimdi hemen yola çıkıyorum. Evet dostlar, Beylikdüzü'nden yola çıktık. Yenikapı'ya doğru gidiyoruz. Motoplay'imden de görmüş olduğunuz gibi Türk bayrağımızı dalgalandıra dalgalandıra yollardayız. Ve şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Arabacılarda bu tarz birliktelikler, topluluklar yok arkadaşlar. Yani bakın, motorcu olmanın bir avantajını daha söyleyeyim sizlere. Reels videomda bazı avantajlarını anlatıyorum ama YouTube videomda da böyle bir avantajını söylemiş olayım. Arabacıların hiç bu şekilde toplanarak bayrağa sürüş, vatana sürüş, işte başka bir konuya sürüşünü gördünüz mü? Görmediniz. Çünkü bu tarz sosyal sorumluluk işlerini motorcular daha fazla yapıyor. Yani motorcular herhangi bir olayda toplanır, saygı sürüşü yapar. Atatürk için saygı sürüşü yapar, vatan için, bayrak için saygı sürüşü yapar. Lütfen siz de yollarda gördüğünüz motorculara saygı gösterin. Yani bu motorcu toplulukları gerçekten saygılı bireylerden oluşuyor. Lütfen siz de yollarda artık bizi görün, bizleri sıkıştırmaktan vazgeçin. Kendi şahsım adına konuşuyorum. Ben herkese ve her şeye saygı duyan bir insanım. Lütfen yollarda bana da saygı duyulsun. Yani bunu tabii ki tüm motorcu arkadaşlar için söylüyorum. Bireysel konuşmuyorum ama bizleri de şu yollarda görün artık. Bizlere de saygı duyun. Bizlerin de bir araç, bir taşıt olduğumuzu kabullenin. Hepimiz bu trafikte, bu yollarda bir aradayız, birlikteyiz. Hiç kimse birbirine kin ve nefret beslemesin arkadaşlar. Evet, Beylikdüzü'nden çıkıp Avcılar'a ulaştık. Biraz hızlı gitmem lazım çünkü buluşma saatine geç kaldım. Daha doğrusu buluşma saatine değil de arkadaşlarla buluşacağım. Onları bekletmek istemiyorum. Türk milletinin en sevdiğim özelliklerinden biri vatana, toprağa veya bayrağa herhangi bir yerden bir hakaret vesaire bir şey geldiğinde şu şekilde tek yumruk oluyoruz ya, ben bu olayı çok seviyorum gerçekten. Farklı partilere oy veriyor olabiliriz, farklı görüşleri savunuyor olabiliriz ama söz konusu vatan ve bayraksa bir arada oluşumuz gerçekten tüm dünyaya örnek oluyor. Ben o yüzden Türk kanı taşıdığım için ve Türk olduğum için bir kez daha gurur duyuyorum. Motoplay'imde de görmüş olduğunuz gibi Türk bayrağımızı dalgalandıra dalgalandıra yolumuzda ilerliyoruz.
Bu bayrağı küçümseyenlere, bu bayrağı küçük görenlere veya alaycı davrananlara bu bayrağı böyle dalgalandıra dalgalandıra gözlerine sokacağız. Herkes bu bayrağa saygı duymayı öğrenecek arkadaşlar. Bugün yapacağımız bayrağı ve aziz şehitlerimize saygı sürüşünde herhangi bir provokatif eylem olmayacak. Biz şehitlerimize ve ay yıldızlı bayrağımıza sahip çıkmak için sürüyoruz. Zaten valilik izinli bir sürüş. Herhangi bir olay vesaire taşkınlık olmayacaktır. Şimdi burada EDS var, o yüzden <laughs> biraz yavaşlayayım. Durduk yere de ceza yemeyelim. Kendimizi de riske atmayalım. Şu deniz ne güzel bir şey ya. Bayılıyorum şu manzaraya gerçekten. Deniz görmeye bayılıyorum. Filtre kahvemi evde yaparım. Motoruma kahvemi ve eşyalarımı yüklerim. Gelir sahil kenarında otururum. Gerçekten sahilde oturmak beni dinginleştiriyor. Bilmiyorum, çok seviyorum. Tek başıma oturup o sahilde motorumla birlikte müzik dinleyip çayımı içmeyi, sigaramı içmeyi gerçekten çok seviyorum. Gelme gelme. Heh. Sen de gelme. Ben varım, ben varım, ben varım. Tamam, sinyalini veriyorsun da yani beni de gör. Bir de şu var, ben insanları anlamıyorum. Yani sinyal verince tamam beni uyarıyorsun, oraya gireceksin de. Beni gördüğün halde de girme mesela, değil mi? Bekle ben bir geçeyim. Sen ondan sonra yine şeridine gir. Yani senin sinyalini gördüm diye tabii ki ben hani mesafe olsa zaten yavaşlar, sen sinyal verdiğin için sana müsaade ederim. Ama artık çok yaklaşmışım sana. Yani sinyalini verdin diye o şeride geçmen gerekmiyor. Bu sinyalini verdiğin için bu seni haklı da yapmıyor. Yani tabii ki sinyalini ver. Ama beni orada görüyorsan bekle ben bir geçeyim. Ondan sonra sen geç arkadaşım. Ben zaten yeterli alanım, mesafem olsa sana yol veririm. Yani sen hızlı gideceksin diye ben niye gaz keseyim ya? Evet, buradan Florya sahil yoluna geçişimizi yapalım. Bayrağı da arka çantaya güzel bağladım. Umarım rüzgarda o bayrağı kaybetmem. Yani düşmez gerçekten. Yani sürüşle alakalı değil ama o bayrağı yere düşürdüm diye gerçekten çok üzülürüm. Umarım başıma öyle bir şey gelmez. Şuradan Florya Yeşilyurt sahilden akalım. Bir arkadaşım Galeria Starbucks'ta beni bekliyor. Ona yetişemeyeceğim galiba ama şu an 4 dakikam var, yetişme şansım yok. Saat 11'de Kazlıçeşme Shell'de motosiklet grubu toplanacak. Onlara yetişirim diye düşünüyorum. Yarım saatim var da rahat rahat giderim. Zaten yollarda sakin.
İyi, sahil yolu açık. Gerçi pazar erken bir saat, şu an saat 10.30. İnsanlar evlerinde kahvaltısını yapıyor şu an. O yüzden trafik yok. Bu işi sevdim. Araba kullanıyorsanız İstanbul'da bir yerden bir yere gitmek büyük eziyet. O İstanbul'un trafiği bitmiyor arkadaşlar. Yani bu çilenin içinde araba kullanmak bence keyiften çok eziyet. Ama bir motorunuz varsa trafik %100 bir şekilde dursa bile siz hiçbir zaman durmuyorsunuz. Bir şekilde kendinize geçecek bir yer buluyorsunuz. Ama bu geçişlerde de lütfen kontrollü olmaya dikkat edin. Yani bir aralık bulduk diye hızlı bir şekilde gitmenin de hiçbir anlamı yok. Ben de sol şeritte kaldım size anlatırken, sağa geçeyim. Hızlı gidenlere yol verelim tabii ki. Bizim de sol şeritte yavaş yavaş gitmemizin bir anlamı yok. Kendimize de öz eleştirimizi yapmış olalım. Gerçi bir 5 dakika beklese arkadaşıma da yetişirmişim. Bakırköy'e geldim sayılır. Ama o buçuk gibi çıkacağım dedi. Muhtemelen çıkmıştır ama ben yine de bir Starbucks'a şöyle bir giriş yapıp bakacağım. Galeriyanın otoparkına belki bekliyordur. Gerçi WhatsApp'tan yazardı herhalde çıksaydı. Bir bildirim de düşmedi. Belki de bekliyordur, bakalım. Evet, galeriye geldik. Bakalım <laughs> beni bırakıp gittiler mi? Aa, orada duruyor. Vallahi yetiştim. İyi, sana yetiştim.
Kahve içmek istersen içemesem.
Ya şey yaparız.
Nerede de içebilirsin.
Ay açamadım kaskı. Orada Shell'de zaten vardır. Orada içerim. Hiç beklemeyelim, gidelim. Tam böyle baktım, ha dedim arasam mı acaba, 4 dakikaya oradayım. <laughs>
Gerçi ben de biraz oyalandım.
İyi iyi, denk geldi. Evet arkadaşlar, kortejimiz başladı. Şimdi buradan hareket ettik. Grup olarak Yenikapı miting alanına doğru sürüyoruz. Orada <laughs> sağ olsunlar, herkes kornalarıyla eşlik ediyor bize. Orada diğer motosiklet gruplarıyla buluşacağız. Çok kalabalık olacağız. Saat 1 gibi Yenikapı'dan şehitliğe doğru hem şehitlerimizi anmak hem de bayrağımıza saygı sürüşü için hareket edeceğiz. Evet arkadaşlar, kalabalık başlamış. Şimdi biz alana giriş yaptık. Diğer motorcuları da göreceksiniz. Çok kalabalık burası. Bize devam edin diyorlar. Her motosiklet grubu ayrı bir şekilde toplanıyor.
Polisler provokasyona karşı bir uyarı yaptılar. O yüzden herhangi bir provokasyonda sürüşten kopmak veya motoru durdurmak yasak. Şöyle gördüğünüz gibi başladı. Daha biz yola çıkamadık bile. Polisler bize eskortluk yapıyorlar. Güvenli bir şekilde tamamlayacağız. Haydi bismillah hareket ettik. Polisler uyarı yaptı. Plakası olmayan veya kaskı olmayan hiç kimseyi korteje dahil etmeyecekler. Kırmızı ışıkta geçtik ama polisler bize geçin yaptılar çünkü yolu kapatmışlar. Dediğim gibi bu sürüş valilik izinli, o yüzden tüm güvenlik önlemleri de alınmış durumda. Gerek motorcular için gerekse herhangi bir provokasyona karşı valilik sağ olsun tüm önlemleri almış bizler için. O yüzden buradan İstanbul Valiliğine de teşekkürlerimi iletiyorum. Gerçekten her şeyi düşünmüşler. Motorcu grupları da gerçekten her şeyi düşünmüş. Hava güneşli ama olur da yağmur yağarsa diye hepimize yağmurluklarımızı dağıttılar. Susayanlar için su verdiler. Bu sürüşte güvenlik ekipleri de var. Sağımızdan veya solumuzdan hızlıca geçenler örnek olduğu gibi bu sürüşün güvenliğini sağlıyorlar. Gerek yolları kapatmada gerekse güzergah değişimlerinde sürücülere bilgi veriyorlar. Mesela bakın uyarıyor, ikişerli olarak devam edin diye. Edirne Kapı Kara Şehitliği'ne giriş yapıyoruz.
Ezan da okunuyor, ne güzel denk geldi. Bugün burada bir tepki için değil, bir duruş için toplandık. Bu öfke sürüşü değil. Bu bir saygı sürüşü. Farklı motorlar, farklı insanlar olabilir. Ama hepimizin ortak bir değeri var. Bu bayrak. Bu bayrak bir bez parçası değildir. Bu bayrak, bu topraklar için can verenlerin hatırasıdır. İfade özgürlüğü, başkasının kutsalına hakaret etme özgürlüğü değildir. Biz bugün kimseye bağırmıyoruz. Kimseyi tehdit etmiyoruz. Sadece şunu söylüyoruz. Bayrağa saygı bu ülkede yaşamanın en temel sorumluluğudur. Motorcu dediğin sadece gaz açmaz. Gerektiğinde saygıyı da savunur. Bu sürüşte öfke yok, kavga yok, provokasyon yok. Çünkü en güçlü mesaj bazen sadece dik durmaktır. Bugün buraya gelen, kalbi burada olan herkese sonsuz teşekkür ederim. Bu sürüş bitecek ama mesajı kalacak. Çünkü bazı değerler izlenmez, sahip çıkılır.